on bir Kasım'da yapılması planlanan parlamento seçimlerinin güvenliği için kritik bir adım atıldı. Kerkük Polis Akademisi'nde oy verme ekipmanlarının güvenirliği özel bir uygulamayla sınandı. Kerkük Polis Akademisi'nde kurulan sandıkta güvenlik güçleri ve görevli personel parmak izi ve yüz tanıma sistemleriyle detaylı bir güvenlik ve doğruluk testinden geçti. Bu özel oylamayla seçimlerde kullanılacak olan teknolojik ekipmanların etkinliği ve güvenliği en ince detayına kadar test edildi. Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği seçimlerde aksama yaşanmaması için tüm tedbirlerin eksiksiz alındığını duyurdu.
مفوضية انتخابات ikinci ameliyat muhakatı yaptık. E, طبعا bu ameliyat muhakatı yaparıq, baxaq ne e, ne engeller mesela karşılır bize, hatta ona göre bir çözümler bulacağız için seçmen günü. E, طبعا e, ameliyat muhakatımız bugün kırk dört mahattamız var am ve bir mahattamız da var burada akademiyet e, şurtada.